Evet, dağların aslanı. Hı hı hı. Özgür müsün şimdi? Hadi bakalım. Ne arıyorsun? Yiyecek mi arıyorsun? Yok değil mi? Yok değil mi yiyecek? Yiyecek evde. Evde evde. Evde mama yiyeceğiz. Hı hı. Evet. Gel kızım buraya gel. Bana gel. Orcik gel kızım. Gel kızım gel. Gel hadi. Uzaklaşma gel. Orcik. Koş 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 koş. Koş bana. Koş bana. Koş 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 koş. Koş kızım. Gel bana gel. Orcik. Hadi gel. Gel kızım. Kuş mu var orada? Kuş mu yakalayacaksın? Hmm, çiş var. Çiş zamanı. Bak ne kadar edepli kızım. Ne kadar edepli benim kızım. Hı? Aferin kızıma. Ama onların üzerine örtmemiz lazım. Hı. Hoppa. Ört. Ört onların üstünü. Ha. Tamam. Aferin sana. Ve bana. <laughs> Orcik. Gel Orcik. Gel. Gel gitme gel. Gel bana. Kızım uzaklaştın. Orcik. Gel. Gel kızım.
Hadi gel kızım. Gel kızım. Girme oraya, girme. Onlar nohut tarlası, girme. Orcik gel. Kızım gitme oraya. Hadi gel. Gel bana. Hadi gel. Hadi gel eve gidelim. Gel eve gidelim. Girme milletin bahçesine, tarlasına. Orcik. Çok ayıp ediyorsun. Çok çok. Hadi gel. Gel kızım. Bak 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 bak. Ne gördün? Ne gördün orada avcı? Avcı gel avcı. Gel kızım. Gel, aferin sana.